Ne? Caddeden geçerken geri dönmeyin.
<laughs> Ha? Bir kedi, terk mi edildin?
Yeşil yanıyor Keno. Acele et.
Peki. Yapamam. Cem, bekle.
Ha? Aa, Keno dikkat et.
Dikkat et.
Üzgünüm.
Yaya geçitlerinde çocukların geçirdiği kazalar artıyor. Peki sizce ne yapmalıyız?
Ben gidip yeşil ışıkların çalışıp çalışmadığını kontrol ederim.
Güzel Amber, hadi beraber gidelim. Yaya geçitlerine gidip karşıdan karşıya geçenlere yardım edelim.
Tıpkı bir ninja gibi. İşte.
Keno, annem yemeğe çağırıyor.
Tamam.
Ha? O ne?
Hiçbir şey.
Ha? Kedi mi? Çok şeker. <laughs>
Şşş, annem öğrenmemeli.
Keno, Şule.
Peki, geliyoruz. Şule. Ha?
Kıymetli. <laughs>
Yemek için teşekkürler.
Sağ ol anne.
Ah, peki.
Hadi Elizabeth.
<laughs> Onun adı Elizabeth değil.
<laughs> Sen çok şekersin Elizabeth.
<laughs>
Ah, ha, ah.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Wow. Uyan Keno.
Uyanıp Şule. Söylesene neler oluyor?
Elizabeth kayıp.
Ha?
<laughs>
Elizabeth! Elizabeth!
Elizabeth.
Elizabeth!
Neredesin?
Dışarı çıkmış olmalı.
Keno, zavallı Elizabeth.
Elizabeth!
Elizabeth neredesin? Elizabeth, ha? Hadi geri gel.
Ha? Şule bekle.
Elizabeth. Ha? Beni bekle.
Amber, hadi gidip 7. Cadde yaya geçidine bir bakalım.
Elbette.
Ha? Ha?
Şule, onu buldum.
Ha? Elizabeth, buradasın.
<laughs> Aa!
<laughs> Çekil yolumdan.
Hayır Şule, dikkat et.
Aa, çekil.
Dikkat edin.
Aa!
Elizabeth, seni çok özledim.
Bu tehlikeliydi Şule.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederiz Poli.
Şule, caddeden karşıya geçerken geri dönmenin çok tehlikeli olduğunu öğrenmen gerekiyor.
Bilmiyordum.
Tamam, ikiniz de dikkatli olun. Şimdi size karşıdan karşıya güvenli nasıl geçileceğini öğreteceğim. Dinliyor musunuz?
Ha?
Çok dikkatli olmalısınız. Çünkü yolda bir sürü araba bulunur. Işık size yürüyebileceğinizi söylese bile bütün arabaların durduğundan emin olmalısınız. Caddeyi geçtikten sonra geri dönmemelisiniz. Çünkü arabalar geri döndüğünüzü görmeyebilir çocuklar. Geri dönmeniz gerekirse yolun tamamını geçin ve bir sonraki ışığı bekleyin. Ve karşıya geçerken yerden bir şey almamalı, oyun oynamamalı, kitap okumamalı veya sokak dışında bir yere bakmamalısınız. Beni iyice anladınız mı?
Tamam.
Eğer kırmızı yanıyorsa bir sonraki ışığı beklemek çok iyi bir fikir.
Tamam Poli.
<laughs> Tamam Poli.
<laughs>
Pekala, neredeydiniz bakalım? Ah, o da ne Şule? Aman tanrım. Ah, ama bu bir kedicik. Ah, <laughs> ben sana Mittens diyeceğim.
Adı Elizabeth.
Ha?
Adını değiştiremezsin.
Ah, Mittens çok daha iyi.
Ha?
<laughs>
Ne? Ha? Yürürken başka yere bakmayın.
Baksana, bu bir böcek larvası.
Aa, muhteşem. <laughs> Pekala, bir haftalığına değişeceğiz.
Ha? Bu harika.
Oh.
Oo.
<laughs> Hoşça kal. <laughs>
<laughs>
Ne havalı oyun. Yeni mi aldın?
Hayır, Tim'den ödünç aldım.
Keno, Cep, acele edin.
Tamam okullu. Keno, Keno gel buraya.
Aa.
Genişliği 27,5, uzunluğu 32. Aa, aa.
Cici, olamaz. İyi misin?
Aa, aa. İyiyim Amber. Aa, bütün ölçüleri unuttum.
Cici, yürüdüğün yere her zaman bakmalısın.
Evet. Poli'yi gördün mü?
Dışarıda çocuklarla çalışıyor.
Pekala.
Aa,
Aa.
Keno. Keno.
İşte bu harika. <laughs>
Keno, sen beni duymadın mı?
Hayır, duymadım anne.
Aa,
Şule ile oyna, benim işim var.
Bana bu kitabı okur musun lütfen?
Bir kurt varmış, üflemiş, püflemiş ve domuzlar sonsuza kadar mutlu yaşamış. Son.
Aa, öyküyü doğru okuduğunu sanmıyorum.
Bak, ben meşgulüm. Git kendi kendine oyna.
Peki.
<laughs>
Dikkat edin çocuklar.
Görüşürüz okullu.
Futbol maçına hazır mısın Keno?
Ha? Bugün mü? Biraz meşgulüm ama...
Ha? Neyin var senin? Her şeyden kaçıyorsun.
Üzgünüm. Gitmem gerek. Görüşürüz Cem.
Keno! Aa?
<laughs> Evet. Güzel oyunumu oynama zamanı. <laughs>
Merhaba POLI.
Ha? Merhaba çocuklar. Ha, neredeyse gitme zamanı geldi.
Merhaba POLI.
Merhaba Cem. Maça mı gidiyorsun?
Evet. <laughs>
Keno nerede? O gelmiyor mu?
Hayır.
Ha?
Gelmiyor. Keno futbol oynamak için çok meşgul olduğunu söyledi.
Peki ne yapıyor ki?
Bilmiyorum.
Bu hoşuna gitti mi pembe pantolon? Evet, evet. <laughs> Evet. Son hareket ve al bakalım. Bunu da, bunu da. Bunu da al. Bunu da. <laughs> Olamaz. Peki. Güçlü zıpla.
Hey, burada ne oldu böyle?
Hayır, Olamaz.
Anlamadım.
Hayır, hayır, hayır olamaz. Hayır, hayır olamaz. Hayır. <laughs> Kazandım. Evet. <laughs> Evet ha. Evet ha. Neredeyim ben?
Keno!
Ne oldu anlat bakalım Keno.
Bir oyun oynuyordum. Sonra
Sonra ne oldu?
başımı kaldırdığımda yolun ortasındaydım.
Yürürken aynı anda oyun oynamak çok tehlikelidir Keno. Bunu sakın unutma. Sokakta yürürken dikkat etmelisin. Yürürken oyun oynayamaz ya da kitap okuyamazsın.
<laughs>
Gözlerin kapalı yürümekten daha tehlikelidir. Bak, oyun oynadığında, cep telefonunu kullandığında, birine mesaj attığında, kitap okuduğunda ya da yüksek sesli müzik dinlediğinde arabaların yaklaştığını kesinlikle fark edemezsin.
<laughs>
Ve bu gerçekten çok tehlikelidir. Güvenliğin için bunları yapmaman gerek.
Peki POLI. <laughs>
<laughs> Biliyorsun Keno, bilgisayar oyunları eğlencelidir ama arkadaşlarınla futbol oynamak çok daha iyi.
Evet.
Ah, hadi vursana hadi.
İyi denemeydi.
Oh, ah, ah. Kaybedeceğiz.
Hayır, kaybetmeyeceksiniz. Maç aslında şimdi başlıyor.
Keno!
Hadi Cem, başlıyoruz.
Hadi Keno.
Hadi Cem, topu al. Vurur ve gol olur. Aa!
Arabaların arkasından koşmayın.
<laughs> Bunu al.
<laughs> Öyle mi? Al bakalım. <laughs>
Yakaladım. <laughs>
Al bakalım, al bakalım.
Oh, çok soğuk.
Oh, çok üzgünüm bıyık amca.
<laughs> Önemli değil. Ben de Ali'nin yeni evini arıyordum.
Ben evinin nerede olduğunu biliyorum. Şurada, mavi çatılı ev.
Aha, anladım. Çok teşekkür ederim.
Güle güle bıyık amca.
Ha? <laughs>
Dur. Bu adil değil. Dur.
Aa, hayır. Hayır, dur.
benim Sıram, benim sıram.
Yapma. Hadi ama dur.
<laughs> Al bakalım.
Ya hayır. Ya yapma.
Al, <laughs> Hoşuna gitti mi?
Yapma sana.
Şuna bak. Burada çok fazla ziyaretçi var. Umarım bir yer bulabilirim.
Eğer bu küçük ara sokağa bu kadar büyük bir tabela koyarsan bir sürücünün görüşünü engelleyebilir ve bir kazaya neden olabilirsin.
Evet, çok çok haklısın. Çok üzgünüm. Şimdi kaldırıyorum POLI.
Güzel, iyi günler. Ha? Eğer yaya geçidinin önüne park edersen çocuklar karşıdan karşıya ne zaman geçeceklerini göremezler.
Doğru. Şimdi çekiliyorum. <laughs>
Tamam, geçiş güvenli.
Ha? Teşekkür ederim.
Kaybolmuş gibisin. Yardımcı olabilir miyim?
Ya, evet, lütfen.
Nerede olabilir?
<laughs> Bu harika olacak.
<laughs> İşte şimdi seni yakaladım. <laughs> Oo, şu arabalara bak. Pekala Cem, burada olduğunu biliyorum. <laughs>
Mavi çatılı evi arıyordun.
Gördüm. Teşekkür ederim POLI. Hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ha? Şu arabalara bak. Çoğu sokağa park etmiş.
İşte böyle. Ödeşme zamanı.
Beni
Gel buraya.
Dikkat edin. Sen iyi misin?
Ha? POLI.
Keno ve Cem. Yolda koştuğunuza inanamıyorum çocuklar.
Çok üzgünüz POLI.
Park etmiş arabalar arasında dolaşırsanız kaza geçirme olasılığınızın 18 kat arttığını biliyor musunuz çocuklar? 18 kat.
18 kat mı dedin?
Evet. Sizin gibi küçük çocukların park etmiş arabaların arasından çıkması sürücülerin sizi zamanında görmesine engel olur. Ve bu yüzden de size çarparlar. Bu yüzden park etmiş arabalar arasından ya da bir park yerinden yola çıkmanız gerekiyorsa önce sağ ve solunuza bakın. Sonra yavaş ve dikkatli bir biçimde geçin. Bir yaya geçidinden geçecekseniz bile asla bir otobüsün önünden ya da arabaların arasından koşmayın. Ne zaman hareket edeceklerini bilmediğiniz için park etmiş bile olsalar arabaların arasında oynamamalısınız.
Anlaşıldı POLI. <laughs> Sonunda buluştuk. Düello zamanı ortak.
Göster kendini. 3'e kadar sayacağım ve başlayacağız.
Pekala ortak. 1,
2, 3. Al bakalım. <laughs> Canavar su tabancamı nasıl buldun Çaylak?
Bu adil değil.
<laughs> Gel buraya, Gel buraya.
Dur. Hadi ama
Ödeşme dedim, böyle olur. Gel buraya dedim, kaçma.
Ha? Park yerinde oynamayın.
Tata.
O da ne?
Bu bugün almamız gereken her şeyin listesi.
Sahi mi? Hepsi mi?
Evet hepsi. Şen Market'te indirim var çocuklar. İhtiyacımız olan her şey bitmeden önce gitmek için acele etsek iyi olur.
Bir bilgisayar oyunu alabilir miyim?
Ben de yeni oyuncak ayı istiyorum.
Çocuklar ne yazık ki onlar listede yok.
Ha, evet.
Peki.
Pekala, kemerlerinizi bağlayın. Evet işte gidiyoruz.
Tamam.
Peki.
<laughs> Ah, bütün bu arabalar.
Orada anne bak.
Ha? Ha? Evet.
Ha?
Ah tanrım, iyi misiniz? Ah, olamaz, çok geç kaldık.
Anne, burada var.
Nerede canım? Ah! Ah, orada bir araba var.
Görünüşe göre bu işe yaramayacak anne.
Pes etmeyeceğim.
Ha? Bir park yeri.
Yaşasın.
Tamamdır.
Kasabada trafik nasıl Heli?
Şen Market'te indirim olduğu için çevresindeki bütün yollarda trafik var.
Olamaz. İndirimi unutmuştum. Aa, yeni bir mayo alacaktım ama ya hepsi satılırsa?
<laughs> Cici, sence de öncelikle trafik için endişelenmemiz gerekmiyor mu? Hadi çıkalım Heli.
Peki.
Pekala çocuklar, kapıyı açmamı bekleyin, olur mu? Şule!
Daha dikkatli olmalısın anne.
Sana beklemeni söyledim.
Anne sen iyi misin?
Evet iyiyim.
Durun. Tamam, lütfen geçin.
Ah, sanırım artık kontrol altında. Helly, oradan nasıl görünüyor?
Hala mağazaya doğru giden birçok araba var.
Sahi mi? İyi tamam, yardıma geliyorum.
Tamam. Aa, çok geç, çok geç kaldım.
Neler oluyor? Ah, bu araba dikkatli gitmiyor.
Anne, ben bunu geri götürmeye gidiyorum.
Bunu buraya, bunu da buraya koyalım.
Ha? Şu araba.
<laughs> Evet, tam gaz gidiyorum. Harika.
Aa, park edecek bir yer yok.
Keno!
Dikkat edin. Ha? Ah! Durun.
Keno!
Dostum.
Park yerleri tehlikelidir. Çocuklarınıza her zaman dikkat etmelisiniz.
Aa, çok hızlı oldu.
Size gelince hanımefendi, bir park yerinde bu kadar hızlı süremezsiniz.
Ben gerçekten çok üzgünüm. İndirimi kaçıracağımdan korkuyordum.
Keno, Şule, beni çok dikkatli dinlemeli ve bundan sonra tedbirli olmalısınız. Tamam mı?
Peki.
Peki.
Bir park yerinde koşmamalı ya da oyun oynamamalısınız. Çünkü ne zaman ya da nereden bir araba çıkabileceğini bilemezsiniz. Bir hız tümseyi ya da park engeline takılmak kolaydır. Bu yüzden hep yavaş yürümeli ve nereye gittiğinize bakmalısınız. Ayrıca arabadan çıkmadan önce arabanın tamamen durduğundan, çevresindeki arabaların durduğundan emin olun. Eğer bir kapalı otoparktaysanız karanlık nedeniyle görüş zor olur. Bu yüzden mutlaka bir yetişkinle yürümeniz en sağlıklısı olacaktır. Ve de en güvenlisi. Ayrıca Kevin, park yerinde bisiklete binmek ya da alışveriş arabasını sürmek çok tehlikelidir. Buna da dikkat edin. Anlaşıldı mı?
Evet, anladım Poli. <laughs> Eve gidebilecek miyiz acaba anne?
Neredeyse bitti çocuklar. Pekala, bunu böyle...